Finans Merkezi sürüyor. Konuklarımız var. Hoş geldiniz diyelim. Mustafa Aydemir, Genel Müdürümüz Gözde Girişim'den.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ve Yıldız Holding'den CFO Mustafa Tercan.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi tabii ilk soruyu sormak herhalde nereden gireceğimiz belli. Çünkü ülke hisselerinde çok enteresan bir hareket yaşanıyor. Gözde Girişim'de, hakeza bizim toptanda da öyle. Şimdi ben elden geldiğince olayı özetlemeye çalışayım. Bir gazetede bir şirkete ilişkin olarak bazı ifadeler yer aldı. Bir internet sitesi de bunun ULKER olabileceğini ima etti. Ardından da yatırımcılar bu haberleri görünce ne oluyor diyerek hisseleri sert şekilde satmaya başladılar. Hatta şöyle sağ ekrandan da göstereyim. Bu gün içi grafikleridir. Bu üç hissenin de oldukça sert bir hareket gördük. İşte %10'a varan satışlar yaşandı. Dilerseniz buyurun başlayalım. Nedir bu haber akışı? Bunun sizinle bir ilgisi var mı?
Bunun bizimle hiçbir surette ilgisi yok. Şu anda hukuki süreci başlattık. Hafta sonu bir takım basın mecralarında bazı haberler çıktı. Oda TV bunu maalesef grubumuzla ilişkilendirerek grubumuzun Yıldız Holding'in adını ve ULKER markasının adını kullanmak suretiyle bu çıkan bilgiler ya da iddialar sanki bizim grubumuzla ilgiliymiş gibi bir haber yaptı. Bu karışıklık, kafa karışıklığı tamamen bununla alakalı. Ama bugün basına yansıyan hiçbir bilgi gerçeği yansıtmamaktadır. Az önce söylediğim gibi hukuki süreci nitekim avukatlarımız başlattı.
Peki şimdi tabii yatırımcılar bilmek istiyor. Size bir şekilde böyle gelen bir davaya konu olma, istenen bir ifade, bilgi, belge herhangi bir şey yok mu? Hiçbir şey yok mu yani ortada?
Şu anda grubumuzla herhangi bir şirketimizle ilgili yürütülen hiçbir süreç yok. Hatta bu gazetede çıkan yazıyı okuduğumda ben de merak ettim. Acaba Türkiye'de hangi şirkettir bu diye. Bizim grubumuzun bununla anılması çok üzücü. Bizim markamız 1944'lü yıllara dayanan çok güçlü bir marka. Bizim gündemimiz çok yoğun. Gerek Türkiye'de gerek yurt dışında yatırımlar yapmaya, çalışmalara devam ediyoruz. Bizim bu haftaki gündemimiz, bugün işimize geldik. Bu hafta Mutlu Et, Mutlu Ol kampanya haftamız. Hatta az önce reklamlarda da galiba ULKER jingle'lı reklamımız çıktı. Bizim gündemimiz bu, oyuncak toplayacağız. Bu hafta Ankara'da çocuklara hediye edeceğiz. Tamamen bunlarla uğraşırken bu Oda TV'nin maalesef mesnetsiz haberiyle piyasalar biraz çalkalandı ama bunun düzeleceğine inanıyorum.
Mustafa Bey, kaç kişi çalışıyor sizin grupta?
Yıldız Holding olarak 50 bin kişiyi istihdam sağlıyoruz.
Anladım. Peki devam edelim. Biraz da Gözde'den bahsedelim Mustafa Bey'le. Şimdi mutlaka bilenler var ama kısaca belki bir Gözde'yi anlatabiliriz. Gözde girişimin amacı, hedefleri nedir şirket olarak? Oradan başlayalım. Sonra da en son yaptığınız yıllarda durum ne? Çünkü kapananlar var, açılanlar var. Takip etmek de biraz zor. Siz de devam edelim.
Evet. Gözde Girişim Türkiye'nin en büyük halka açık girişim sermayesi şirketi.
Biz burada özellikle gıda dışı sektörlerde yatırımlar yapıyoruz. Bugüne kadar yaklaşık bu sektörde yapmış olduğumuz yatırımların tutarı 1.3 milyar TL'ye ulaştı. Yatırım stratejimizde büyüme potansiyeli yüksek olan şirketlere yatırım yapmak var. Tabiri caizse ekonominin dışına çıkmış şirketleri tekrar ekonomiye kazandırmak şeklinde yatırımlarımız var. Açıkçası farklı dinamikleri olan şirketlere yatırım yapıyoruz. Burada özellikle yatırımları yaparken dikkat ettiğimiz konu bizim Yıldız Holding olarak bu şirkete ne katacağımıza özellikle dikkat ediyoruz. Buna göre şirketleri inceliyoruz ve yatırımlar yapıyoruz bu strateji doğrultusunda.
Peki şimdi hanidir devam eden bir makine takım hikayesi vardır. Piyasada olanlar bilirler. Hep bir haber çıkar sonra hüsran olur filan derken siz artık şirketle beraber devam ediyorsunuz. Nedir makine takımda son durum?
Makine Takım bildiğiniz üzere biz 2013 yılında yatırım yaptık. Bu şirket finansal olarak zor durumdaydı. Bu şirketi aldık, yeniden yapılandırdık. Fabrikasını geçen sene çok kısa bir sürede, bu fabrika çok eski bir fabrikaydı, 60 yıllık bir fabrikaydı. Bu fabrikayı çok kısa bir sürede yeni bir fabrikaya taşıdık. Şu anda şirkete daha önce sermaye koyduk ve yeni sermaye koyacağız. 100 milyonluk bir sermaye artışında bulunduk ve SPK